Herkese merhabalar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere Arzum Naturmix el mikserini açacağız. Bunu ben açtım, inceledim, içerisindeki malzemelere baktım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kontrol ettim. Şimdi sizler için tekrardan göstereceğim ve bugün ilk defa kek yaparken deneyeceğim. Bakalım yumurtayı nasıl köpürtüyor, şekerle karışımı nasıl oluyor, bunu da beraber görmüş olacağız. Hiç kullanmadım. Fakat hani dediğim gibi kontrolünü ürünün yaptım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye sesine de baktım. Sesi de gayet bana çok sesli gelmedi. Hatta birazdan size sesini de denettireceğim. Benim bu arada blender setim vardı. Yine Arzum'un blender seti. Mikseri, blender'ı, robotu olduğu bir set şeklindeydi. Çeyizimi almıştım. Fakat benim mikser kısmı bozuldu. Mikser için ayrı bir aparat daha takmanız lazım. Bozuldu ve ben hani birkaç yıldır böyle elimle çırparak kullanıyordum. Çünkü çok fazla miksere ihtiyacım olmadığı için o şekilde idare ediyordum. Ama artık dedim ki hani alayım. Çünkü hani yumurta istediğim gibi köpürmüyor, şekerle tam karışmıyor. Dedim ki hani alayım artık kullanayım. Ama dediğim gibi blender'ı ve robotu çalışıyor o ürünümün. Hala memnunum. Ürünümüzü açalım. Evet, ben bu rengini aldım. Kırmızı ve farklı rengi de vardı ürünün. Bu rengi çok hoşuma gitti açıkçası. Şöyle çıkartalım. Şöyle iki tane çırpıcı ürünü var. İki tane de yoğurma aparatı var. Şu şekilde. Şöyle. Ürün de çok kaba bir ürün değil. Çok tatlı bir ürün. Rengi de çok tatlı, parlak. Ve kavrayışı, tutuşu çok pratik, hafif bir ürün. Kablo uzunluğu da gayet bence iyi, idare eder bir şekilde duruyor. Hafif ve küçük, yani çok fazla yer kaplamaz bence. Gayet de çok tatlı duruyor ürün. Yazıyor 3 yıl garantisi var. 3 yıl garantili. 3 artı 1 yıl ek garanti için ürünümüzü web sitemizden isterseniz en kolay yoldan Arzum Seninle uygulamamızdan kaydettirebilirsiniz diyor. Yani eğer uzatmak isterseniz garantisini siteden girip uzattırabilirsiniz garantisini. Şöyle bırakalım. Şimdi ürünle alakalı bilmemiz gerekenler en önemlileri. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar bilmemiz gereken bir şey var. Bu yoğurma aparatlarıyla alakalı. Diyor ki not: yoğurucu aparatlarını kullanırken yoğurucu aparatlar üzerinde tek ve çift çıkıntılar bulunur. Tek çıkıntılı olan aparatı ürünün sağ taraftaki yuvasına yerleştirin. İki çıkıntılı olan aparatı ise sol taraftaki yuvasına yerleştirmeniz lazım. Aksi halde hamur karışımı ürün gövdesine doğru ilerleyebilir. Bu ne demek? Diyor ki yani şöyle bu iki tane, bu da böyle tekli. Bu tekli olanı Ürünün sağ tarafını. Şimdi sağ tarafını nasıl anlayacağız? Şurada şöyle görünüyor. Right yazıyor. İngilizce'de sağ demek. Right. Buraya takacaksınız diyor. Bu iki çıkıntılı olan aparatı da sol tarafa takmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. İki çıkıntılı olanı da sol tarafa takmanız gerekiyor. Aksi halde diyor, hamur diyor, hamur karışımınız gövde kısmına gelebilir. Yani buraya gelebilir, buradan içeride kaçabilir hamur. Bu sefer makine bozulmuş olabilir diyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani bu iki çıkıntılı ve tek çıkıntılıyı nereye takmanız gerektiği zaten kullanım kılavuzunda yazıyor. Şimdi ikinci önemli uyarı ise şu, bence kesinlikle. Yoğurucu ve çırpıcı uçları 3 dakikadan fazla süreli olarak kullanmayın. Bu süre sonunda cihazınızın motoru soğuması için bekleyin diyor. Eğer 3 dakikadan fazla kullanırsanız soğumasını bekleyin, yoksa motoru yakabileceği anlamına geliyor bence. Bir de bu ürün 7 kademeli. Onu da hemen şurada yazıyor. Hız ayarlarını mesela nerelerde kullanacağız? Düşük 1, 2, 3'leri kullanırken sıvıları ve kuru malzemeleri karıştırmak, tereyağı ve şeker çırpmak, sos, puding ve krep hamuru hazırlamak için diyor. Orta sıvı hamurlar hazırlamak için, tereyağı ve şeker çırpmak için, kurabiye ve kek hamuru hazırlamak için 4'e çıkartın. Yüksek ayarları ise köpüklü, hafif beze gibi hamurlar ve krema hazırlamak, yumurta akı sarısı çırpmak için, haşlanmış patates ezmek, püre yapmak için yüksek ayar derecelerini kullanabilirsiniz diyor. Yani bu üçü çok önemli uyarılar arkadaşlar. Bu hamur aparatlarını nasıl kullanmanız gerektiği bir, 2 şuradaki uyarı ve 3 hız ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Bakım ve temizliğinde de temizlerken arkadaşlar bunu fişini çekiyorsunuz. Bunu sıfıra getiriyorsunuz. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Bunları elinizde sıcak suyla veya bulaşık makinesine atarak yıkayabilirsiniz. Çıkartırken de şuraya getirmemiz gerekiyor sanırım. Ben öyle anladım. Burada hemen şöyle göstereyim. Bakım ve temizliğini yaparken aparat çıkarma düğmesine basarak mikserinizin aparatını çıkartın diyor. Yani baktım sanırım şuradan bahsediyor. Evet, ürün bu şekilde. Şimdi birazdan kek yapacağım. Kek yaparken de hem size sesini dinlettireceğim. Ses hızı, sesi nasıl, çok fazla sesli mi onu dinlemiş olacaksınız. Hem de yumurtayı nasıl köpürtüyor, şekerle karışımı nasıl. Şimdi onu birlikte göreceğiz. İlk defa deneyeceğim bakalım. Kekimizi yapmaya hazırız. Ben şimdi kek deneyeceğim. İlk defa bu makinamla. Taktım. Bu arada bunları takarken mikserinizin kapalı olduğunu ve fişte olmadığına dikkat edin. Allah korusun herhangi bir sağlık sorunu olmasın. Şimdi bunları taktım aparatlarımı yerine. Şimdi de fişimi takıyorum. Çalıştırıyorum. Şimdi sesini öncelikle size dinletmek istiyorum ürünün. Sesini dinleteceğim. 7 kademeli.
Şu an sonda. Evet, sesi de bu şekildeydi. Şimdi yumurtamızı çırpmaya başlayacağız. Bismillah diyoruz. Ay, çok heyecanlıyım. <laughs> Bakalım nasıl köpürecek. Sonra da şekerli deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, şu an bu gördüğünüz şeker ve yumurta sadece ve nasıl kabardı, nasıl köpük köpük oldu görüyorsunuz. Ve hiçbir şeker kalıntısı yok. Yani ben çok memnunum şu an. Bakalım şimdi kekimizi ben yapmaya devam edeyim. Eğer devam edersem tarif videosuna dönecek <laughs> artık videomuz. Bakalım bu şekilde oldu. Ben çok çok memnunum arkadaşlar. Alacaklar varsa da, eğer düşünenler varsa bence alın derim. Bir şans deneyin derim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.